Bazı yorumlar yapılmaya başlandı. Hatta Ersun Yanal'ın sezonu çıkaramayacağı yönde yorumlar yapılmaya başlandı.
Burada tartışılacak bir konu değil bu. Ersun Yanal tartışılacak birisi de değil. Bu sene böyle sonuçlar oldu. Eh, seneye görürüz. Hadi bakalım görüşürüz. Şampiyon olmayı çok istiyoruz ve şampiyon olacağız. Ve şampiyonluk sonrası diğer takımların pozisyonlarını kendileri belirlemesi gerektiğini düşünmüştüm.
Keyif alarak şampiyon olacağız. Şimdi hem de nasıl?
Siz keyif aldınız mı? Benim background'um belli. Benim yaptıklarım belli. E, açarsın, bakarsın, bu adam ne yapmış dersin. Evimize hoş geldin.
Ya benim istediğim gibi olur ya da yoluna gider. İşte o kadar.
Öğrenmek isteyen varsa gelsin.